Selam. Güzel bir kahvaltıyla güne başladık. Bugün çok işimiz var. Hatırlarsanız geçenlerde size birkaç tane kulp modeli göstermiştim. Evet, biz kararımızı verdik ve eşim hızlı bir şekilde onları değiştirmeye başladı. Nokta kulpların çekmecede duruşuna bayıldım. Eşim montajını yaparken ben de bir yandan arkasını süpürüyorum. Bu arada neden böyle bir karar aldınız diye soracak olursanız porselen kulplarımızda çok fazla kırılma yaşadık. Bu yüzden toptan değiştirmek istedik. Bir yandan da yemekleri fırına koydum. Ha gayret, artık çok az kaldı derken ben de bir işin ucundan tutayım dedim. Aldım, eski kulpları sökmeye başladım. Ben eski kulpları söktükçe eşim de yenilerini montajını yaptı. Ve tadadadam, artık bütün kulplarımız değişti. Kurtulduk bu işten de. Ve gerçekten sonucu çok beğendim. Hafif eskitme ve mat renkte bir bakır olsun istemiştim. Tam istediğim gibi oldular. Tam o sırada son birkaç haftadır merakla beklediğim o kargo geldi. Ve böylelikle salonumdaki son eksik de tamamlandı diyebilirim. Tahmin ettiniz mi bilmiyorum ama bu bir yemek masası. Gövdelerindeki paketlemeleriyle beraber sökmesi resmen akşamı buldu. Biz paketleri söktükçe güzelliği de ortaya çıktı. Sandalyelerin de koltuğuma uygun olsun diye bu renk seçmiştim. Şöyle üstünden tozunu aldıktan sonra yine haftalardır bekleyen o vazoyu çıkartıyorum. Bu vazoyu da masayı aldığım gün almıştım. Haftalardır kutuda bekliyordu. Heh, şimdi oldu. Tam olarak bu şekilde gözüküyor şu an. Hatırlarsanız bu köşede önceden bir televizyon ünitesi asılıydı. Ama buranın her zaman bir yemek masasına ait olduğunu düşünmüştüm. Ve aylar sonra salonum istediğim görüntüye kavuştu. Gerçekten bu kadar kaliteli beklemiyordum. Çok beğendim. Siz nasıl buldunuz bilmiyorum ama her detayıyla içimin açıldığı bir yer oldu.